Merhabalar. Sizlere Ersağ Yağ Çözücüden ve muhteşem özelliklerinden bahsedeceğim. Ersağ Yağ Çözücü zorlu mutfak yağ e, lekelerini temizlemek için özel formüle edilmiş bir üründür. Ee, içerisinde kostik, S L S ve benzeri yakıcı maddeler olmadığı için cildinizde herhangi bir yanma hissi ve tahriş olmaz. İçerisindeki rita bitkisi elli beş etken maddeye sahip bir bitkidir. Ee, ciğerlerimiz yanmadan, öksürmeden, ellerimizde yaralar oluşmadan temizlik yapmak Ersağ Yağ Çözücü ile mümkündür. Ee, diğer e, kimyasal yağ çözücülerden farkı e, sağlığımızı korumasıdır. E, daha ayrıntılı bir e, bilgi almak isterseniz web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.